Sen hanimiş tatlılığa bak. Bu nasıl bir şey oğlum? Dipsiz kuyu gibi. Bu dünya yer la. Bu nasıl bir canlı? Senin gözlerin ne kadar büyük öyle. Beni daha iyi görebilmek için mi ha? Evet arkadaşlar, bugün Blob adında kocaman bir slime canavarı var ve bunun bakıcısı olup olamayacağımıza eğer testi geçersek ona bakıcı olacağız. Ya videoyu ne yapın?
Beğenelim.
Evet, e, araştırma merkezimize hoş geldiniz.
Don't worry,
Blob adında bir canavar ürettik ve ona bakıcı arıyoruz.
well, mostly.
Bizden bakıcı olur mu?
I'm sure you'll as we
Bakayım.
Alır.
descend, take a moment to appreciate the facility.
Bizden bakıcı olmaz <laughs> ama deneyeceğiz.
But please but don't.
Tamam abi, aç sen Blob'u besleyeceğiz şimdi biz. Blob'u çok güzel bir şekilde beslememiz
Cleaning staff hates.
Blob'un anlamı ne?
lazım. Blob, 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 blob.
Welcome to the training room. This is where we test your ability to do basic tasks like picking up objects and not ruining everything.
Ha şimdi test. Ha tamam, yeşil çok basit. Bunu koy buraya.
Good luck.
Yeşil al.
Aa, bu değil. İyi şanslar. Tamam canım, sağ ol. Orada dönüyorum bak. Bunu da buraya koy. Tamam. Bunu da bunu da alacağız, buraya koyacağız. İşe anam. Bu açılıyor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun bozucu.
İçine koyacakmış. <laughs>
İçine koyacağız bunu ya. Evet, Blob'u sinirlendirmeden beslememiz gerekiyor. Blob'u besleyeceğiz. Her şey Blob için. Aç kapıyı.
Right, just stand still and let the mist do its job.
Besleyemezsek.
And try not to inhale too deeply.
Ana ha şimdi büyük ihtimal daha aşağılara ineceğimiz için bütün üstümüz...
It's technically safe. Probably.
Bu blob bu.
Oğlum sen nasıl bir canlısın ya?
Welcome to your first real test.
Şş, bana bak, sanki bir balığın kafasını koparıp havayla şişirip balon gibi şey olmuş.
This is Blob forty-two, or as I like to call him, the Hung. He's easy to please.
Şimdi Blob'u besleme vakti arkadaşlar.
Just don't mess up
Blob
Bakalım Blob.
the rules, or things could get
sanki mordu.
Blob'un gözü bizden ayrılmıyor ha. Bak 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 bak.
sticky, literally.
Ağzı da ne kadar büyük.
Göze bak sen. Açıldım. Aha. Diyor ki e, mavi, mavi yiyeceği diyor düşürme diyor. E, sadece diyor mavi yiyecekte şey yap, ona dokunma falan filan. Üç tane diyor mavi yiyecek. Sen hanimiş tatlılığa bak. Bu nasıl bir şey oğlum? Dipsiz kuyu gibi. Bu dünya yer la. Bu nasıl bir canlı? Senin gözlerin ne kadar büyük öyle. Beni daha iyi görebilmek için mi? Ha? <laughs> Ağzın niye?
As desired. Rule number three.
Ağzın... Oğlum iki dakika muhabbet ediyoruz.
Everyone knows you don't touch the
Abla susar mısın? Bunun ağzı niye bu kadar büyük? Yoksa bizi daha iyi yemek için mi sıra?
<laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar, kendi üzerimizden yaptığımız espriler yeter. Ver bakayım. Random yiyecek mi atıyor? Gel bakayım. Aç. Atayım ha. Atayım. Oğlum dursana la. Dur, şaka yapıyorduk. Yuttu direkt ya. Ana mavi geldi. Atayım mı? Hop yuttu bir tane.
Çok güzel. Mavi yiyeceği düşürme demişti.
Well done. You dropped his food.
Oğlum bu ne?
Baba mavi yiyeceği düşürme demişti.
Want to try throwing it next? Maybe aim for his dignity?
Vereyim mi? Bak bak. Bak. Kadı. Kadı. Al al hadi al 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 al. Bir tane daha vereyim mi la? Şş.
<laughs> Mavi yiyeceği düşürme
Blob forty-two is happy, you're still alive,
Blob çok memnun
demişti.
and I'm genuinely surprised.
oldu diyor.
Keep it up.
Bir şey diyeceğim. Şu niye sağ gözü aşağıda, bunun bir gözü de açık böyle kapalı. Bir hareket yapmayacaksın değil mi?
Beslendi.
Kapıyı kapat abla, hemen gidelim. İyi ki besledik.
Nereye gidiyor?
Beslemez. Aşağı... Kızım burası bir test yeri. Ee, bu blobu besleyebilmemiz için testlerden geçiyoruz. Eğer testleri başarırsak blobun bakıcısı olacağız. Başaramazsak blobun kanında. Aha, o, oğlum ne oldu sana ya?
Simple task. Blob forty-three needs food, but it won't eat just any old mush.
Şimdi diyor bir test daha vakti diyor.
It's refined.
Blob ağzını açmış. E, test başlıyor diyor.
Follow the button sequence and voila.
Hazırsan diyor. Şimdi blobu besleyebilmek için renkli.
Instant blob cuisine.
Kırmızı, kırmızı. Üç kırmızı, dört kırmızı, beş kırmızı, yeşil, mavi. Beş kırmızı. Bir, iki, üç, dört, beş, beş.
No, that button wasn't even in the sequence.
Bir.
Are you okay?
Kırmızı, yeşil, yeşil.
Blink twice if you're confused.
Kırmızı. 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 Kırmızı.
Yeşil yeşil.
<clears throat> Yeşil, yeşil.
Another blob finished, another day closer to,
Huu, işte bu.
Blob uyudu.
Harikaydık.
well, success.
Arkadaşlar ama sana
Shall we move on? Of course we shall. Forward march.
dikkatinizi çeken bir şey var mı? Benim çok dikkatimi çekti.
Rengi değişti.
Rengi, rengi değil. Rengini demiyorum Yusra. Bu blob yukarıdayken gözü kadardı, yani yarısı kadardı, sağ tarafı kadardı ve şu an iki katına çıkmış. Şu an iki katına çıkmış.
Acaba blob
Arkadaşlar her kat, <gasps> yoksa her katta farklı blob mu? Hayır.
farklı değil.
Notice that the caution, a little more lived in, or maybe I should say died in.
Gitgide büyüyor oğlum bu. Nereye gidiyoruz? Abicim şuraya bak, ortam niye böyle kararmaya başladı? Yoksa ortam gerilecek mi?
Hmm.
Tamam tamam. Abartmayalım, hiçbir şey yok. Her şey şu an kontrol altında.
Blob nerede?
Tamam buradan git diyor. Aç bakayım canım.
Good choice.
Blob nerede?
Left is historically the superior direction.
E nereye gideceğiz oğlum?
Bu oyunu ben de hiç bilmiyordum.
Napoleon would be proud.
Oğlum bu ne? Kapı nerede? Ha buradaymış, tamam.
<clears throat>
Oh, would you just lead here?
Evet. Kapıları
Who could
Geldiğimiz yerden
açsana
have seen that
geldik.
yeğenim ya.
coming? All right.
Geldiğimiz yerden geri geldik.
Me.
Ha açtı tamam. Burayı da açtı.
Oh, well, no sense in waiting around.
Abla çok konuşuyorsun ya. Aç olayı, testi çözelim ya.
Just head on through the art faster anyway.
Testi çözelim. Blobu... Ha açtı tamam.
Hı.
<gasps> Ne yazıyor orada?
Ah, the archives.
Ana!
Nothing exciting here.
Onlar yalan söylediler diyor Yusra.
Just some old files, a lot of dust, and...
Onlar kim kardeşim? Ben onları tanımıyorum ki.
Oh!
Kim yalan söyledi?
Very original.
Blob. Blob biz sana yalan söyler miyiz?
Very wide. How creative.
Yusra hiç Blob'a yalan söyler miyiz?
Hı.
Niye söylemeyelim?
Anyway, straight on through. No need.
Söyleriz tabii ki. Yoksa sen mi söyledin?
Hayır.
Ben de söylemedim. Kim söyledi bu Blob'a? Bunlar ne? Bunların içinde ne varmış ki? Blob'un yiyecekleri mi? Bu ne? Anam bir şey attı.
Onları koyacağız.
Salla salla. Oğlum ne kadar... Tamam oğlum abartma ya. Aa, bu kadar çok şey verilir mi ya?
Onları boşluklara koyacağız.
Koy bakayım.
Kapıyı kapat.
Oğlum o.
Koyduk oraya.
Oraya koyduk mu? Gergin bir müzik geliyor.
Boşluk yerlere koyacağız. Arkamda.
Çok karanlık ortam ya. Şunu da koy.
Kapıyı kapatsana. <clears throat>
Kapıyı mı?
Hı hı.
Bakayım. Kapatsana kapıyı.
Kapanmıyor.
Oğlum ne yapacağız şimdi ya? E, tamam bunun içine koyduk. Başka bunun içine?
Koyduk.
Kapıyı açar mısın? Açılmış. Demek ki tam içine şey ettiremedik, sokamadık gibi.
<laughs>
Yani şuradan kurtulduk, iyi burası. Ama bu neydi? Be, bana bak bir şey diyeceğim. Biraz daha karanlığa döndü. <laughs> Bir şey yok ya. Boşuna gelmeyelim değil mi?
Here we are, Hall three.
Blob çok çirkin olmuştur.
Just a quick stop before the finish line.
Blob mu bu?
Sen dalga geçiyorsun.
Oh, don't let this distract you. A little experiment gone
Bu ne oğlum?
Bu blob değil.
Blob.
slightly, of course.
Blob. Gözü mü o? Şunu görebiliyor musun gözünü? Tövbe bismillah. Bu ne? Bir araba kadar gözü olmuş neredeyse.
Gözü değil.
Blob zincirlemişler yere bak hareket etmesin diye. Oğlum ne kadar büyüdün ya. Yürü bakayım.
Bir kadın bir şey verdik hemen
You've made it this far.
Kapıyı aç abla, boş konuşma. Blob'un haline baksana, bunu kim beslesin oğlum?
Story. One last.
Bunu besleyecek bir durum yok ki.
yanına mı gideceğiz yoksa?
Orada yeşille kırmızı buton var. Onlara mı basacağız acaba?
Option one.
Yok arkadaş, bu oyuncak. Bu oyuncak çok sıkı sıkıntılı olmaya başladı.
Leave and forget any of this ever happened.
Korkma, endişelenme diyor.
Blow it all to pieces.
Blob diyor aşağı indikçe daha da büyüyecek.
I'm not gonna sugarcoat it.
<laughs>
<laughs>
And
O kadar büyüyecek ki diyor sıra, anladın mı? Biz bile sığmayacağız, hareket edemeyeceğiz, o kadar büyüyecekmiş.
think strange things.
Bak kırmızı ve yeşil
Just
Bir bağıracağım, ablanın kulağı patlayacak.
diyor. Bakayım, bir tanesi kapıyı açıyor. Hangisi? Yeşil mi kırmızı mı?
Bence kırmızı, yeşil.
Emin misin? Bastım. Yapma. Aha.
<laughs>
Ana asansör açıldı.
oh, good.
Blob'un hiçbir şey yapmadık, aşağı iniyoruz.
I knew you'd see reason.
Dur.
Demek ki Blob'un yanına iniyoruz.
Smarter than the others. You'll forget all about this soon.
Bakalım arkadaşlar. Blop blop su sesi.
Go on, live your life.
Glop glop.
None of this will matter.
<laughs> Sana şarkıyı biliyor musun?
Wait.
Ha.
Ne oldu oğlum?
Ha.
Oğlum ne oldu? Blob asansörü mü yedi yoksa? Ne oldu? Aa, yanlış basmışız.
Eyvah, en baştan başlattı.
Don't worry,
Ya böyle bir şey olamaz. Yanlış basmışız ya.
Mostly.
Blob'u besleyemedik.
As we descend, don't forget to appreciate the facility.
Galiba Blob asansörle birlikte bizi...
Look at us time.
Biri bizi yerken bizi öpecek diyoruz hep.
Not ruining everything.
Evet arkadaşlar.
Good luck.
Al oğlum al. Allah aşkına al. Başta al, kapat şunu. Aç şunu hemen hemen seri seri ver bakayım ya. Bu nedir ya?
Right, determination time. Just um, Still and let the bliss do its job.
Hayret bir şey. Bak demin neyi seçtik?
And try not to inhale too deeply.
Yeşili seçtik. Şimdi kırmızıyı seçmemiz lazım.
It's technically safe.
Çok hızlı bir şekilde hareket edip gitmemiz lazım.
Probably.
Böyle yap.
Welcome to your first real test.
Oğlum. Acıktın mı sen yavrum?
This is Blob, or as I like to call him, Blob.
Annesinin gülü. Mesela annesinin gülü de bakayım.
He's easy to please.
Hayır, güle benzemiyor.
Just don't mess up the rules.
<laughs> Aa niye öyle diyorsun?
Or things could get glitchy.
Kırmızı ne kadar tatlı bir yaratık. Sadece duvara yapışmış. Tamam besleyeceğiz onu. Oğlum ne biçim canlısın sen? Kuşla balığın karışımı ver. Blob al oğlum. Oğlum aç ağzını aç, vermeden yeme.
Well done. You dropped his food. Want to try throwing it next?
Hop. Dipsiz kuyu yemin ediyorum bu oğlum, beni de yersin sen ha.
Maybe over his dignity?
Ver mavi ver. Ver.
Yeşil versene, acaba ne yapacak?
Al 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 al. Yok. Hiç hiç şey yapmayalım.
Blob forty-two is happy, you're still alive, and I'm genuinely surprised.
O tarz şeye hiç girmeyelim, tamam mı? Hiç direkt gidelim.
Keep it up.
Aslında giderken ağzını açsak Blob böyle bakıyor.
<laughs>
Blob forty-three needs food, but it won't eat just any old dish.
Aa kalem kağıt, bunu yazacağız Yusra, hemen bak. Sadece K M Y, tamam mı?
It's a refined blob.
Tamam hazırız hazır, hadi söyle. Y, Y, M, K, M, K.
Y, M, K, M, K.
Tamam bitti bak, bitti. Hazır mısın koçum? Bak şimdi. Y, Y, M, K, M, K. Kapıyı aç.
Another blob fed, another day
Woohoo! Blob
Ne yiyor
closer to
yedi.
öyle? Ne yiyor?
Well, shall we move on?
Kızım e, şimdi bu bir deneysel bir ürün olduğu için e, deneysel bir yemek yiyor.
Of course we shall. Forward march.
Arkadaşlar e, büyük ihtimal demin asansörde bizi yedi.
Consider caution, a little more lived in,
Şimdi bakalım bir daha diğerini tıklayacağız. Bakalım şimdi bizi
Sanki insan
or maybe I should say
yiyecek mi
derisini soymuşlar.
died in.
yemeyecek mi?
Sanki insan derisini soymuşlar, oraya koymuşlar.
Allah'ım hayal ürününe bak Allah. Kızım bu ne biliyor musun?
Tuğla.
Tu. Heh.
<laughs> Tu. Ha.
Tu. Ha.
Good choice.
Hı.
Left kind.
Bize yalan söyle, bize yalan söylediler.
Nothing exciting here. Just files, a lot of dust, and...
Bir, iki.
Oh, look! Some vandalism.
Aa şuna bak.
Very original.
<laughs>
Very wide. How creative.
Versene.
Maymun
Koyayım mı?
Anyway, straight on through. No need to dawdle.
Maymun çingene oldum.
Abla işaretini bekliyor. Bitti mi? Koydum. Ablanın işaretiyle koyuyoruz bunları. Bak abla üç tane aldım.
Bir tane dilsiz bir tane rap varmış. Yani diline ne gelir, gelirse bağırıyormuş, söylüyormuş.
Oh be, ilkinde açtık ya. Çok iyi, çok çok iyi.
Bir tane dilsiz bir tane adam var.
Ha ha. Nasıl bağırıyor?
Aa, aa.
Ama çok güzel şarkı rap yapmışlar. Yani sözü yok, şarkısı var.
<laughs>
İsrail'de yapacağız arkadaşlar. <laughs> Türkiye'nin ilk dilsiz rapçi, tövbe estağfurullah ya. <laughs> Allah Allah ya. Çok özeniyorsun değil mi sen de?
O şey. Neydi o?
Well, Here we are.
Böyle yapıyor ya.
All Just
Aynısını yapıyor.
Hayır, o söyleyenin adımı, onun ismi ne?
a pit stop before the finish line.
Şimdi arkadaşlar seçim noktasına geldik.
Elizabeth, you've made it this far.
Abla kapıyı açar mısın?
Let's wrap this up, shall we?
Ama gıdıyı aç.
Head into the control room. One last decision.
Blobun gerçekten duvara zincirlemişler.
Zincirlemişler.
Ama ağzını göremiyorum ben.
Ağzı şu çukur olan. Büyük yani.
Gir. Konuş abla.
All right. Here's the deal. Two choices, two buttons.
Yani zaten mantıklı bir şekilde düşündüğün zaman bizim bunu besleme imkanımız yok.
Get in the lift, leave unharmed, and forget any of this ever happened.
Bunu doyuramayız. O kadar büyümüş ki.
You go home, safe and sound.
Acaba aşağıda ne olacak?
Option two, press the button.
Bakın arkadaşlar üç kere bile besledik.
Self-destruct the facility.
üç üç kere beslemede bunu bu oluyorsa yani bunu bir on kere beslediğinizde ne olur?
Blow it all to pieces. I'm not gonna sugarcoat it.
Düş- dünya kadar olur bu.
Reckless, and you'll be caught in the blast.
Yok, on kere beslediğimizde ne kadar olur
Think carefully.
Yusra demin neye
söyleyeyim mi?
You've seen some strange things, sure.
basmıştık?
Yeşile.
Hayır. Kırmızıya.
Nothing worth losing your life over.
Yanlış hatırlıyorsun.
Yeşile.
Just a screen.
Yeşile mi?
Hı.
Ye ye ye.
Yeşile!
Call it a day.
Allah.
If you press that button, you destroy years.
Arkadaşlar bakalım doğru mu olacak bakacağız.
Aç!
Aç kapıyı artık.
Or for what? To feel righteous?
Açtı. Allah'ım.
Yeşile bas.
Kırmızıya bastım.
Oh, you didn't think I'd actually let you destroy all this, did you?
Kapıyı açar mısın?
No, no, no. It's cute.
Hayır, no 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 mu?
Really. But I have contingencies.
Ne demek no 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 oğlum? Şş.
That's it.
Ana uyuttu bizi. Ee? Anne nerede? Anam seçilemedik. Dadı olacaktık, bakıcı olacaktık. Blobu blobu besleyecektik ya.
Evet, ikisi de ya, yanlış ama.
İkisi de yanlış ki biz nasıl seçilecektik? Çok saçma oldu. Bence bunun var ya devamı olacağı için bizi burada uyuttular. Arkadaşlar Blob Blob oyunumuzun sonuna geldik. Devamı gelirse mutlaka oynayacağız ama onun için kanalı...
Beğenirim.
Arkadaşlar kanalı beğenin, çıldıracağız Yusra'yla. Beğenin ya, bu kadar basit lütfen. Hadi hadi yapalım bunu. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.